4,5-5'e yüksek diyoruz. O zamanki faiz 15'ler civarında bir faiz arkadaşlar. Yani o günün koşulları, Paul Volcker istenmeyen adam. Ama sonra tabii Amerika verimliliği keşfediyor. Bugünkü Amerika'nın temelleri belki o günde atılıyor. Ve dediğim gibi kaynağa ulaşmakta zorluk bizi çok sıkıntıya sokuyordu. Ama yavaş yavaş, yavaş yavaş ondan sonra 90'lı senelere geldiğimizde ki borsanın kuruluşu da 80'li yıllardır bu arada biliyoruz. 85'ler, 84'ler. İlk adımlardır. Muharrem Karslı, Ceyhan Bektaş gibi isimler, çok emekleri olan bir dolu isim sayarım ama şimdi mesela o günlerden Berra ablamız var.
Aynen.
Şimdi onu da Londra'daydı hatta, yatırımcı görüşmeleri için gitmişti. Çok ciddi bir ekip ve eski binası Eminönü'nde Muhittin Hacı Bekir vardır, meşhur, bilen bilir gidince. Orada borsa binası, gidip görürsünüz arkadaşlar, bina hala duruyor. İlk orada aslında başladı. Yani Karaköy Tophane sonraki süreç. Borsanın kurulması, o heyecanlar, ardından tahtalı sistem, emirlerin tahtaya yazılması, brokerlık kavramı, hepsini gördük. O konuda şanslıyım. Bir de şöyle bir tecrübem oldu benim. Kapalı çarşı ve
Orası apayrı bir pazar zaten.
Havuz.
Hani orası ayrı bir borsa.
aynen öyle. Apayrı. Çünkü hani tezgah üstü piyasa deriz ya, açık piyasa, gerçek piyasa, real piyasa. Orayı da gözlemledik. Orada da bulunduk. Ve özellikle burada saygıyla anıyorum Ceyhan abi, Ceyhan Bektaş, Deha Menkul Değerlerin sahibi, Takas Bank'ın kurucusu, borsada büyük emekleri olan, onun sayesinde çok şeyler öğrendik. Tabii birçok abimiz, büyüğümüz var sayabileceğimiz. Ve oradan edindiğimiz bilgilerle bir şeyleri yoğuşturup piyasaya girdik. İlk girişimiz. Ondan sonra kademe kademe kendimizi geliştirmek için kaynağa ulaşım ihtimalleri artmaya başladı. İlk bilgisayarlar. Hatırlarsınız diyemeyeceğim ama hatırlamayacaksınız şu an çünkü.
Çok garip geliyor böyle hani ilk bilgisayarlar deyince kulağa hani arkadaşlar düşünemiyorum bile.
Aynen. Bunu niye anlatıyorum? Aradaki farkı görün diye arkadaşlar. Çok kısa. Çünkü hakikaten bir yerden bir yere gelmek bir mücadele gerektiriyor. Sizin mücadelenizle şimdiki mücadele arasındaki farka gireceğim ama bir bilgisayara girmek için telefon hattınızın olması gerekiyor. Telefon hattınızın bilgisayarı karşılaması gerekiyor.
<chuckles>
Bağlanmak için kopmaması gerekiyor.
Böyle çok ciddi bir silsile, aktif bir şekilde de kalmanız gerekiyor.
Ay,
Ve hemen girip o sayfaların bile internet o kadar hızlı değil, bir sayfa gelecek, bayağı bir zaman
şimdi turizm işine değil mi?
Çok
alıyor yani.
Turizm
zaman alıyordu. Ben de
Tabii canım.
işine değil mi?
hatırlıyorum o dönemleri kısmen
Yani
Hı.
böyle.
hiç unutmam.
Bir dönem ötesinden gelişene kadar
Aynen.
Söylemek lazım.
Hiç unutmam ilk bilgisayar yani ve internet Türkiye'de aktif olduğu zaman Teknik Üniversiteye gittim araştırma görevlisi arkadaşıma ziyarete.
olan süreci.
Jurassic Park filmi çıkmış vesaire. Onun sayfasını indirmek 15 dakika falan sürdü yani. Şimdi <laughs> bir sayfada o dinozor resmini görmek.
Sonuna kadar var.
Şimdi o dönemlerde o bilgiye ulaşım problemini biz nasıl atlattık? Tecrübeli olan abilerimizden edindiğimiz bilgiler. Onların yanından ayrılmadan, piyasanın içinde yetişerek, yoğrularak,
Böyle
İmdat abi.
şimdi gençlerimiz haklı olarak bu kadar eğitimden sonra çok hızlı kariyer beklentileri içinde insan kaynaklarına gidiyorlar.
Ya. Tabii. Yapıyorsun.
Ve hemen mesleklerinde bir yere varmak. Arkadaşlar öyle kolay değildi o zamanlar. Yani ciddi emek vermeniz, ciddi alın teri dökmeniz, yeri geldiği zaman yani hatanızda azarlandığınız, sizin lehinize şekilde bu arada yanlış anlaşılmasın.
Evet. Değil mi? Kolay dendi ama değildi.
Hı hı.
Yeri geldiğinde ödüllendirildiğiniz ama günün sonunda tecrübenizi elde ederken sabah erkenden çıkıp akşam saati belli olmayan bir saatte çıktığınız bir süreç. Sonra borsa hızlandı. Fakat aracı kurumlar çoğalmaya başladı.
Bursa için de çalışanlar
İşlemler geçiyor. Yani bugünkü borsa binasının olduğu yeri biliyorsunuz. Oradaki broker odası oluşana kadar ve uzaktan erişim dediğimiz sistem oluşana kadar brokerla emir verme sistemine geçildi ki o büyük bir şeydi. Tahtalı'dan oraya geçmek büyük bir teknolojiydi ve her gün kurumlar böyle gündelik şeyler basarlar, fiyat listeleri. Birinci seans kapanış, ikinci seans, o zaman tek seansı sonradan iki seansa geçti vesaire. Ve bir de şey var, hisseler fiziksel saklanıyor arkadaşlar.
Hı.
Şimdiki gibi kaydi sistem yok. Temettü <laughs> veya bedelsiz bedelli süreçlerinde elimizde makas saatlerce o hisseleri alıp müşteri lehine yapmaya çalışırdık ve böylesi dönemlerden geçerek ilerledik. Ama ben kendime şöyle bir hedef koymuştum sevgili Tuğba, sevgili arkadaşlar. Ben dedim borsacı olmayacağım, klasik borsacı. Yani broker çekmedi. Çünkü broker kardeş
Emir iletimi yapıyor aslında hani broker bir yerde.
aynen çok önemli ama Zaten broker arkadaşlarımızın birçoğu da sonradan gömlekçi dediğimiz kendine iş yapan arkadaşlar haline dönüştü arkadaşlar. Yani trade diyoruz ya, trade ile değer yatırımcı arasındaki fark oradan başladı ve trade etmeye başladılar.
Bizim gömlekçilerden.
Çoğunlukla o borsa binasında kapanana kadar geliştirdiler kendilerini. Ama ben dedim ki strateji çok önemli. Strateji noktasında ben kendimi nasıl geliştirdim? Tabii büyüklerimizin de bu konuda bize yönlendirici şey oldu. Çünkü ben İstanbul Üniversitesi'nde hem iktisat okudum hem uluslararası ilişkiler okudum. O bana bir fayda sağladı. Çünkü globali de okuyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir de tabii yabancı dil şimdiki gibi böyle zorunlu değil. Ne kadar